Yine baştan yeni yeni başlar International T V. Ortada kalmadan cover yapalım her zaman International T V.
Herkese International T V'den merhaba arkadaşlar. Bugün yine yeni bir P U B G Mobile videosuyla karşınızdayım. Arkadaşlar bugünkü videomuzda biliyorsunuz oyuna iki tane yeni karakterimiz geliyor. Tabi bu karakterler aynı anda mı gelecek yoksa ayrı ayrı mı gelecek yoksa ve ne zaman gelecek arkadaşlar? Yani tarihi ne zaman? Size bugün bunları şöyle güzel bir incelemesini yapacağız ve kesin tarihini de söyleyeceğim. yüzde yüz kesin. Ee, yani bir değişiklik olacağını düşünmüyorum P U B G Mobile'in bize verdiği tarihte. Ee, ekstradan biliyorsunuz oyunda arkadaşlar bir tane de şöyle bir uğurlu P U B G sandığı geldi. Burada da bir karakter geldi. Bu karakter bence keşke bizim normal bu Victor'ların işte Sara'ların olduğu yere gelse daha iyi olur diye düşünüyorum. Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlara yazın. Bununla beraber diğer karakterlerin karşılaştırmasını da yapacağız. Burayı hiç açtınız mı? HO YEON Erangel Harekatı setini. Çıkaran var mı? Yorumlara yazın. Şans oranı nasıl yani? Yüksek mi düşük mü? Şimdi e, sorular kısmına geçeceğiz. Ondan önce hemen şöyle bir popülerlik olayına bir bakalım. B S T Sadem var. Wolf Emircan var. Senior var. E, İ N T Fırtına, Mamo yirmi beş yirmi beş, sıfır bir Kozadana, Pilot var. İsmi gözükmeyen arkadaşlar varsa teşekkür ederim. Hemen bir iki soru onları yanıtlayalım arkadaşlar. Ondan sonra geçelim. E, abi soru, abi aynı dünyası ya da runik güç gelir mi söylüyorsun? Runik gelmez artık bence. Yani runik yani kaç kere geldi? İki kere geldi. Üçüncü kez geleceğini çok zannetmiyorum. Ee, ekstradan e, aynı dünyası belki gelebilir. Farklı bir şekilde hani biraz üstünde bir güncelleme yapıp getirebilirler. Belli olmaz. Çünkü hiç gelmedi yani. Ama bir anlaşma yaparlarsa gelebilir yani. Niye olmasın, Godzilla falan geldi biliyorsunuz ikinci kez. Abi soru, P U B G Mobile Lite'ın hiçbir yetkilisi yok mu biliyorsunuzdur. Lite'da zombi modu vardı ya kaldırıldı. Geri gelme ihtimali var mı? Eğer bir yetkili varsa sorabilir misin? Aslında sen. Ya şöyle söyleyeyim sana. P U B G Mobile Lite, P U B G Mobile'in her zaman Ee, şöyle söyleyeyim, nasıl diyeyim sana, e, önemlilik sırasında ikinci sırada. Yani P U B G Mobile'da çok fazla P U B G Mobile uğraşmıyor diyebiliriz. Yapıyor bir şeyler ama çok fazla orada aşırı yenilikler hızlı bir şekilde beklemeyin. Orada her şey yavaş ilerliyor. Ne yazık ki. Ee, ben de bu kırmızı elmaslara bazı etkinlikler hiç gözükmüyor. Neden e, nedendir demiş. Nedir acaba? Cevaplarsanız çok memnun olurum. Yani o etkinliğin şöyle bir şey, senin bölgenle alakalı. Büyük bir ihtimalle senin elmaslar da farklıdır. Yani kırmızı değildir. E, bölgen Türkiye'de ise kırmızı elmas etkinliği sende gözükmez. Şimdi sorularımız bu kadardı. Şimdi gelelim asıl meselelerimize. Arkadaşlar biliyorsunuz yeni karakterlerimizin bu arada sesleri burada gözüküyor. Belki görmüşsünüzdür. Şurada isimleri de var zaten. Nerede abi? Biri RILEY şu. Çok tok sesi var abi ya. Diğeri de SOPHIA.
Yani şimdi bu normalde bunların ee, şöyle bir açarsak arkadaşlar. Normalde girdiğimizde bunların kendi iç kısmında yüz elli bir karakter kuponu olayı gelecek zaten. O gözüküyor. Riley'de böyle. Sophia'yı da şöyle bir geçersek. Sophia'nın içinde de gözüküyor arkadaşlar karakter kuponları elli ve yüz olarak toplamda yüz elli. Tabii bunlar e, etkinlik gelir mi gelmez mi onu gelince göreceğiz ama bana göre etkinlik gelir. Yani ekstra bir etkinlik getirirler diye düşünüyorum. Şimdi gelelim asıl meseleye. Bunlar ayrı mı geliyor, aynı anda mı geliyor? Arkadaşlar ikisi aynı anda geliyor. Ayrı gelmeyecek. Peki ne zaman gelecek? Bunlar arkadaşlar bu iki karakter Eylül'ün yirmi dokuzu geliyor. Yani dört gün sonra herhangi bir değişiklik olmazsa P U B G Mobile'in bize verdiği bilgiye göre arkadaşlar yirmi dokuz Eylül'de iki karakter geliyor. Event Crate diye geçiyor. Yani event etkinlik sandığı gibi bir şey olacak. Nasıl bir şey olacak bilmiyoruz tabii o kadarını ama yirmi dokuz Eylül'de geliyor arkadaşlar. Şimdi buraya da gelmişken şu sandığa bir gelin, bir onla açacağım. Dediğim gibi sizce ha şuradan karakterleri de bir karşılaştırırsak şöyle bir görünüşleri var arkadaşlar. Bir tanesi bu. Bir diğeri de bu. Şu gördüğünüz. Bence bu karakter de gelebilirmiş <laughs> şeye. Güzel olurmuş yani. Yorumlara yazın. Böyle bir onlu deneyeceğiz bakalım. Ne çıkacak bilmiyorum. Ya da bir şey çıkacak mı? <laughs> Göreceğiz. HO YEON. Şöyle basalım bakalım. Vur abi. Süreli. Vah. Süresiz de ya, ne yapayım bunu? <laughs> Süreli. Hey, neyse idare eder arkadaşlar. Gönder. Bir tane daha deneyelim mi? Bir tane daha deneyelim hadi bakalım. Abi hep aynı şeyi veriyor. Süreli geldi. Evet. Neyse. Evet, sandık bu şekildeydi arkadaşlar. Bundan sonra bir gameplay olacak. İsteyen arkadaşlar onu da izleyebilirler. Şimdiden hepinize iyi seyirler. Evet abi dur. Hemen şunu değiştireyim. Bomba alayım elime. Güzel. Sevdiğimiz harita. Bu mekan iyi oluyor. Güzel oluyor. Şunu alayım bari ya. Yanından geçiyorum.
First point for the red team.
Reloading!
Neden burası seviyorum.
Ay adam buradaymış diğeri. Ben canım kalmadı. <laughs> Ay. Çok kötü oldu, neyse sıkıntı yok.
Expired!
Ay yazıdan adamı göremedim ya.
Hı hı.
Gördüm. Şimdi sizi arkalama. Arkalama.
Evet. Daha açılamadık ya.
Ya. Adam orada doğmuş. Adamın doğumuna şahit oldum.
iki bin yirmi iki.
Ay.
Diye bıraktım.
Adamlar bizim base'de.
Oh. Adam dibimde dibimde doldu ya. Drop'ta.
Evde. Kim pompalıyor lan?
Allah bilmiyorum da. Allah gördüm.
Ya bu M G üçün var ya, şeyini kontrol etmek zor ya. Birazcık uzun mesafede sıktırmaya başladı mı böyle aşağı yukarı sekmeye başlıyor.
Killing spree for the blue team! The blue team is in the lead.
Gelen var mı buradan?
Abi çok sektiriyorum ya.
Abi sektirmeden daha da çıkmıyor. Sektireceğim. Burayı kim çekti lan? Hem ne ara çektiniz burayı?
Clear! Dead! Cover me!
Neredesiniz?
Aha, pompalı her yerde.
Base. Adam loot yapıyor. Drop da. Bir dakika.
Enemy down! Reloading!
Şarjörünü bir değiştirelim.
Killing spree for the blue team!
Great, you're about to win.
The blue team is about to win!
Abi.
The blue team is unstoppable!
Aa, orada orada orada. Lan adam orada.
Gördüm.
Killing spree for the blue team!
Fırtınaya bak sen. <laughs> Ay ay. Bu kim lan? <laughs> Neyse. Evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Bay bay.